Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Test Drive Unlimited iki oynuyoruz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enter diyelim hemen. Burası neydi burası? Okuldu değil mi? Burada da bir ehliyet mi alacağız? Selamun aleyküm. Oo, hatırladım ben seni. Sen beni hatırladın mı? Bu kızı buraya getirmiştik ya. Zannetmiştik. Şöyle böyle. Ay, wow.
This test is a good way to understand the specifics of off-road driving.
Range Rover'a bak. Range Rover kullanacağız ha. Sese bak abi ya. Kıyamam lan ben bu arabayı burada kullanmaya. Ama tabi adamlar yapmışlar modifiyesini. Of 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 of. Duracağız mı? Dur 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 dur. Tamam, geçtik. Bu kadar mıydı ya? Huh. Offroad.
Nothing is better than a few.
Tamam tamam, biz biliyoruz. Ne yapacağımızı biliyoruz. Range Rover abi ya. Trilyonlarım olsa bu arabayı alırım. Çok asil bir araba. Lan kaptırdık gidiyoruz ama. Sakin ol dostum. Lan köprü varmış orada. İyi Allah'tan düşmedik ha. Hadi oğlum, hadi oğlum. Heh, bu sefer iyi döndük valla. O köprüyü kaçırmayalım, düşmeyelim bir de içine. Neredeydi o? Burası mıydı? Burasıydı. Oo, çok yavaşladık la oğlum. Bas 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 bas. Oho. Abi biz yani süper şoförüz ya.
<sighs> So that's done. Let's see what's next.
Hadi next next. Yapıştır.
Try to get through the
Ablacım bana bir şey söyleme ya. Biz biliyoruz.
Yapıştır. on altı checkpoint var. Ay bunlar mı ya? Hiç sevmiyorum bunları. Bunlara dokunduğunuzda gidiyor. Oo, bir de slow'um var. Hadi bakalım. Çok hoş. Aferin. Oo, iyi geçtik vallahi. Tamam. Range Rover abi. Ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece gaz veriyorum. Birazcık da döndürüyorum işte. Ötekileri hepsini araba kendi yapıyor. Lan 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 lan. Oo iyi. Vallahi iyi geçtik ha. on saniye. Bu nedir ya? Rekordur bu, rekor. Yaz kızım, rekor.
There you go. You see, it wasn't that complicated.
İnsan bir tebrik eder. Vay.
Drifting allows you to be faster on hairpin turns.
Bu sefer Volkswagen kullanıyoruz ha. Çalışsana, niye çalışmadı o araba? O nasıl bir yoldur ya? Of. Yola bakın ya. Anam anam anam. Bismillah bismillah. Lan. İyi, Allah'tan çarpınca bir şey yapmıyor. Oo. Yalnız araba hakkını veriyor ha. Ya dur kalkları falan bu toprakta böyle iyi kalkıyorsa harbiden veriyor hakkını. Bir de çok iyi dönüyor. Vay be. Geçtik değil mi? Geçtik tabii ya. Yani. Eyvallah.
So that's done. Let's see what's next.
Tamam tamam. Her seferinde aynı şeyi söyleme. Oo, yağmur.
I have built a course to...
Yapıştır abicim, yapıştır. Abi şu görüntüsünü de çok iyi yapmışlar ya. Şu şimşek çakması falan. Lan. Sakin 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 sakin. Çok iyi olmuş ya.
Anam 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 anam. Gittik valla. Bak şimdi ya. Vay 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 vay.
Hey, I don't have all day. Concentrate.
Ama ayıp ediyorsun ha. Ben seni buralara kadar getirdim. İnsan bir torpil geçer. Allah'ım Allah'ım. Ama tamam, bu sefer geçerim ya. O iki lapmış ya. Sakin sakin sakin. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lan. Ay Allah'ım yarabbim ya. Son lap. Oh. İnşallah geçeriz ya. Bas biraz, bas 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 bas. Abi o dubalardan çıkmasın. Lan lan lan. Yok geçeriz ya. Geçtik geçtik. Bas ulan. Bas ulan. Bas ulan. Oh be. Lan ben bunu son zannediyorum ya.
There you go. You see?
Of. Neyse. Yapıştır abicim. Motorun sesine bak ya. Bu da sekiz checkpointli. Yok geçeriz ya. Yol geniş oldu mu iyi oluyor da. Sıkıntı olmaz. Bas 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 ulan çarpma. Bas abicim, bas abicim. Ya şu dört sanki üç istiyor ya. üç istiyor. At şuna üçü. Tokatlayıver. Hayır hayır hayır, hayır. Sakin sakin. Ben sakinim.
Ulan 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 ulan. Abi o kadar iyi geldik. Şimdi batırdık. Olsun, geçtik ama. Aynen geçtik. New şampiyon.
There you go. You see, it wasn't that complicated.
B dört şampiyon. Ayıp ediyorsun. Beni biliyorsun artık. Tamam daha.
And there you go. Wasn't sure you were gonna make it, but you managed to succeed in getting this license. Come on, this deserves a photo.
Tamam. Hadi bakalım.
Cheese!
Cheese. Allah Allah, böyle oluyor muymuş? Level up. Üçüncü leveldeyiz ha. Vay be. Hadi Allah'a emanet. Hoşça kal. Evet arkadaşlar. Bunu da bitirmiş bulunuyoruz. Gidelim bakalım. Biz nereye gidiyorduk da onu aldık? Başka bir yere mi gidiyorduk? Bizi bir arkadaşımız mı çağırmıştı? Ne olmuş?
At the next intersection, turn right.
Allah Allah. Hiç hatırlamıyorum da.
Turn right.
B dört şampiyon. Yollarda bomboş. Bas basabildiğin kadar Hakan. Çekilin ulan, ben geliyorum. Bana bak, düzgün kullan. Ha. Sen de düzgün kullan. Ben de düzgün kullanayım.
Your destination is two miles away.
Aa, polis var. Tamam polis, sakin sakin. Ben sakinim. Bu arabada turbo mu var? Ha, nereden gidiyoruz ya?
Turn right.
Turn right. Yok ya. Geldik mi?
Your
Ha,
This
destination is one.
yok.
icon lets you start a race in multiplayer mode.
Ha, multiplayer modları. Bir de şunu online oynasak aslında çok iyi olacak. Şurada bir anlayayım şöyle ya. Üf be. La la la. Tamam tamam, sakin.
Your destination is one mile away.
One mile. Bir anlarım şöyle var ya. İnanamazsın. Bak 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 bak. Allah. Araba da gitti vallahi ya. Allah da nereye gitti araba?
Your destination is a half a mile away.
<laughs> Araba da çitlenbik gibiymiş arkadaş. Bir vurduk uçtu. Tamam geldik. Aslanım biz geldik. Vay. Neresi burası? Aman Allah'ım. Selamun aleyküm. Vay. Vay vay. yirmi üç bin mi? Çin malı mı bu? Doğru söyleyin, Çin malı mı? Allah'ını seven üstüme toprak atsın. Abi böyle bir araba yakışmaz mı bize ya? Dur bakayım. Şavru, ha, bu alınmıyormuş. Neden? No. Off available at the moment. Please come back later. Allah Allah. Şeyimiz mi yetmiyor acaba? Ha mı? Yok ya. Abi. A altı. A sınıfı. A sınıfı beşinci kalite mi oluyor artık? Şimdi bu beş nokta iki, bu beş nokta yedi. Bu, bunu almam. Buna param da yetse almam. Çünkü motoru arkada öyle bir savurur ki bu. Yok abi almam. Bu of, arabaya bak ya. Camaro A dört. Bu dört seksen üç. Bu alınır. Buna bakalım. Bu alınmıyor. Corvette. Hı hı. Kaç diyor? Ha, zaten alınmıyormuş. Bunu alalım. Tamam, paket yapın bunu. Alıyor. Sen bana bakıyor musun? Alo. Kaybederim seni. Ben bunu alıyorum, tamam. Alıyorum abicim. Vay. Jantlar falan ha. Alüminyum. Yok bu iyi ya. Paint color. E. Heh.
Kırmızı bir arabamız var zaten. Metalik. Abi siyah olsun ya. He. Lacivert mi siyah mı? Oo, bu da iyiymiş ya. Tamam şöyle bir göstersene arabamı ben. Ben bir göreyim arabayı ya. Allah Allah. Ha? Bu da iyi ya. Ben bunu alacağım. Interior. Oo, içeriği de boyuyoruz ha. Siyah olsun ya. Siyah olsun. Evet.
Here are the keys to your new car.
Vay. E iki tane demek ki boşluğumuz varmış şeyde.
You have reached your destination.
Amanın amanın amanın. Amanın. Wow. Aslanım benim. Şöyle bir bakalım. Öf. Ne gider bu da ya. Hemen bir kuduruyor kuduruyor. Nasıl titriyor şuna bakın. Ya şunu A S R'den alamıyoruz mu ya? Bir de içine bakalım. Of ulan be. Akıyor araba yemin ederim. Doğru bir tercih yaptık. Çekilin lan. Arabayı hemen çizmeyelim ya. Araba gerçekten yo, doğru bir tercih yaptık. Ah be. Şöyle bir patinaj çekemedik ya.
Teknolojinin verdiği şeylerle yapamıyoruz bir şey. Şöyle bir patinaj çekmek istiyorum ama şöyle yardıra yardıra gideyim diyor. O neymiş öyle ya? Genç çekil genç. Senin var ya. Çekil lan. Aslanım çekil aslanım. Bu arabayı bir deneseydik ya. Burada denenir işte ya. Aa, bu yüz yetmiş falan yapar herhalde. O yüz yetmiş de geçti bu. Oh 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 oh. Abi süper ya. Çok iyi ya. Lan çekilin. Of be. yüz yetmiş dokuz mil. İyi abi. Güzel. Lan. Allah dedim, tavana çarpacağız herhalde köprünün. <laughs> Abi ya. Bu olmadı. Neyse. Artık yarışlara bunlarla katılırız. Ama bize sağlam bir tane de dört çarpı dört olması lazım. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.